Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şu hani peri masalında gelen pe şey geldi ya, büyülü prenses elbisesi. Genelde çoğu kişi bunun saçını daha çok istiyor. Bunun saçını almak için bile yüz altmış elmasını harcayan var. Arkadaşlar bana bu geldi arkadaşlar. Ben bu üstünü vesaire saçını daha çok istiyorum arkadaşlar. elli elmaslık elli elmasa nasıl alabiliriz? Sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. elli elmas sadece. Arkadaşlar saçını isteyenler şöyle bir elli elmasınız vardır herhalde. İlk önce kuaföre gidiyoruz arkadaşlar. Sonra geliyoruz elli elmaslık bu sırada. Bu saç ve kırk elmaslıkta erkekler için de kırk elmas, elmaslıkta bu şekilde bir saç var. Boyayabiliyoruz. Güzel oluyor. Fosforlu fosforlu. Arkadaşlar çok güzel oldu açıkçası. Bu bile güzel oldu. elli elmasa bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir üç yüz elli elmasım olduğunda alacağım elma, elli elmasa. Ve arkadaşlar boyadığınızda tokanın rengi değişiyor. Mavi yaptığınızda pembe, yeşil yaptığınızda da pembe ama mor yaptığınızda biraz koyu pembemsi oluyor sanki. Rengi değişmemiş yani. <laughs> Bayıldım arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar bunu gösterdim. elli elmasınıza müthiş derecede iyi alabilirsiniz. Bedavaya da bu kutu, kutulardan şu şekilde çıkabiliyor arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar sizlere bunu gösterdim arkadaşlar. Beğenirseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ki bence beğeneceksiniz. Çünkü elli elmas kalacaksınız. Saçı için bile almak zorunda kalmayacaksınız. Ama ben bütünlükle de istiyorum ya. Bir gün bütünlükle alırsam çok pişman olurum, bu saçı aldım. Bu saç bana normalden çıktı. Kutudan yani. Ve arkadaşlar, evet arkadaşlar şimdi sizleri çok seviyorum. Niye çekilişime katılmıyorsunuz bunu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.